Size tekrar merhabalar arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Minecraft oynayacağız. Yanımda Ferit'le e, Ali. Tayfa tayfa. Biz ona tayfa diyoruz işte. Tayfa yanında var. Ne yapıyorsunuz?
Hiç. Kesse istersen bir bak. Ya benim
O.
Seste bir şey yok ki.
ya benim her şeyim vardı ya.
Ben buna ne oldu? Bir.
Abi benim taş e, baltam, taş kılıcım, her
Evet. Hatta bana
Ne onlar?
şeyim vardı.
taş
Oha!
Evet.
Onu nereden buldun onu?
Vallahi kazdım.
hatta bana taş hatta bana
Bende vardı gitti diye.
He, onlar bazen lagdan dolayı geri gidiyor.
hatta bana taş kazma verdi. Hatta bana taş kazma verdi.
Onlar lagdan dolayı bazen gidiyor.
Neyse.
Taş kazma.
Ben taş kazarım şimdi. Lan içime girme.
Gel gel burada var gel.
Ben nasıl kazayım?
Gel gel.
Nerede?
Benim kazmam da yok.
Gel burayı ben açtım. Ender.
Bekle, bekle.
Ender gel ben açtım.
Benim bir şeyim yok.
Tamam bekle, şurayı kapattım. Neredesin?
Burada. Bekle.
Ferit'i takip et.
Gel.
Odunu olan
Ben de ev yok.
Burası değil.
Ama chest'te var. Ha, üç tane aldım.
chest'te var.
Buralardan bir.
Birkaç tane stick aldım.
Onu bana da bırak.
Bekle.
Chest'te başka yok.
Gel Yunus.
Abi
Yunus.
Bekle.
sadece bir tane kılıç falan yapılıyor.
Yunus.
La kılıç yapma.
Ne yapayım?
Yunus dışarı çık beni takip et.
Kazma olmuyor mu?
Kazma bir tane tek.
Yunus dışarı çık beni takip et.
Tamam yap onu da bana ver.
Gel.
Bana ver onu.
Dışarı çık beni.
Onu bana bari tahta bir tane ya.
Ben ne yapacağım?
Gel.
Al tahta. Neredesin?
Arkada.
İn.
At at at.
Attım attım. Al.
Yunus in.
Arkadaşlar bu videoyu seri çekebiliriz.
Evet.
Burayı ben kazmıştım.
O.
Evet abi.
Ama Ferit Efendi burayı şey yapmıştı, batırmıştı.
Bunu. Dur dur dur. Durun ben bunu halledeceğim. Çek. Bekleyin burayı. Aa, adam.
Ama
Durun buraya yol açacağım.
ya abi otuz iki tane meşalem vardı ya.
Ferit dur. Ferit ya Ferit önüme geçme, çekil.
Tamam bekle kalkayım.
otuz iki tane meşalem.
Aman ya nasıl kalkmayı düşünüyorsun, çekil.
Çekildim.
Ben bilerek yapsınız, ne yapıyorsunuz?
Tamam çekelim. Yaptın? Evet.
Daha siz gidin hele iki dakika.
Meşale nereye gitti la?
Ben yaptım. Al.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Kalk la. Git. Önümü görmüyorum. Neyse gece görüşmek üzere.
Arkana bak.
Çekilin.
Nereye kazdığımı bilmiyorum.
Olur yaptım.
Nereye kaydedeceğim ya?
Düzelttim hadi.
O meşaleyi kır getir buraya.
O meşaleyi kır götür oraya Ferit.
Hangi kat?
<laughs>
Abi ben önümü görmüyorum.
Ha ben sanki görüyorum.
La şerefsizler benim arkamı kapatmış.
Ben görüyorum.
Vallahi ben bir bok yapmadım, ben yarım saattir.
Abi koydum.
La olan bana ışık kalmadı bu sefer.
Bu kim? Bu kırmızı şey mi?
Hadi
Aa. Yes.
Abi.
Koy. Niye benim üstümü kapattınız?
Ben kapatmadım.
Ben, ben de diyorum niye burası şey. Aa kömür var la bende.
Lan kalk. Git meşale yap.
Tamam gidiyorum.
Bir, biri meşale koysun buraya.
Bende altmış dörtlük meşale var ya chest'te. Bir tane de
On biriniz meşaleyi koyun şuraya ya.
Abi zorluğu açayım mı?
Hayır. Ben buraya.
Ya abi niye şey yapıyorsunuz ya? Camları kırıyorsunuz.
Ben kırmadım.
Ben de kırmadım.
Ferit'le yol açtım oraya.
O odun.
Tamam.
O değil, o değil.
Ferit'i kurtaran kahraman. Buton yapalım mı la buraya?
Buton gerek yok.
Abi bana, Bana bir tane kazma yap.
Tamam bekle.
Bana bir tane kazma yap, kazma yap. O taş. Taş yapabiliyor.
Aa, üç tane kılıç yapabiliyorum, yapayım mı?
Abi.
Üç. Bilmiyorum.
Taş kılıç.
Abi nasıl kazma yapabiliyor?
Yapmak
Kazma yap, kazma. Abi kazma.
Bir kazma yaptım. Gel sana tahta kılıç. Evet.
Aa, üç tane taş kılıç yaptım, alın.
Abi
Nerede? Ben de
Chest'e koydum. Chest'e koydum.
Evet. Ben ayranı kullanmam. Ayranı chest'e koyuyorum, kimse almaz.
Tamam. Manyak ikisini de aldı Ferit.
Ferit, yo ben bir tane aldım. Ferit iki tane aldı ama.
He, bak bir tane.
Ayranı niye alıyorsun?
Ayranı bak bak.
He.
Bir tane.
Hadi.
Çünkü Yunus dedi bir tane aldı.
Yunus istersen altmış dörtlük meşaleyi sen al.
Tamam.
Chest'e bıraktım. Evet.
Hello, önümüzü görmeyiz falan.
Evet arkadaşlar. Ay pardon.
Tamam, ne vuruyorsun?
Yanlışlıkla oldu. Kapıyı kapatacaktım, önüme gel. beş dakika oldu seninki.
Benimki de. Benimki altı.
Aynı anda başladık ya. Ne yapıyorsun? <laughs>
Avra bak. Gel.
Arkadaşlar bizler kardeş kanalız. İçime gir, içime gir.
Zorluğu açıyorum, zorluğu açıyorum, zorluğu full açtım zorluğu.
İçime girme de diyeceksin. Evet. Meşale koy.
Zorluğu full açtım arkadaşlar.
Ya.
Meşale koy.
Tamam. Ya gel, görmüyor musun?
Ben dışarıyı koruyorum.
Ben görüyorum bu, burada. Al bir tane koydum senin için.
Ben de görüyorum.
Gel lan Steve'ler.
Steve'ler.
Oo arkadan geldi.
Gel gel.
Değil mi?
Gel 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 gel.
Ut.
Gel bize zombi.
Abi neşe neşe.
Dur ben de geleyim.
Ut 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 ut.
Az.
Ben de görüyorum.
Hazır.
Oo,
Zırh mı?
Steve'lerin de bu huyunu çok seviyorum.
Aynen hepsi zırhlı.
Oo, keşke benim de olsa abi.
Ben attım. Artistliğin kime lan?
Yo yo senin zırhın var.
Artistliğin kime lan?
Yok.
Artistliğin kime lan?
Benim de yok.
Ah,
Aa, orada bir tane daha.
Abimin var.
o, o benim, o benim.
Gel lan buraya.
Abi ben de hiç zırhlı zombi görmeyeyim.
Ben aldım. Görmeyen değil.
Gel oğlum gel.
Ya benim, ben öldürecektim.
Lan ne vuruyorsun?
Ben vurmadım, benim de canım gitti.
Öl. Öl geber.
Oh, zombi eti yedim işlemedi.
Bileyim.
Evet.
Artık işlemiyor. İşlese daha güzel olur.
Skeleton, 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 skeleton.
Skeleton nedir? <laughs>
Skeleton, skeletondur.
İskelet ama skeleton diyen tek manyak.
Yo, skeletondur, ben onu sevmiyorum. Onun için ona skeleton diyorum.
<laughs>
Lan şerefsiz. Beni görmemiş. Daha yeni gördüm.
Altı dakika.
Belki yedi.
Tamam.
Ne havalı görünüyorum değil mi arkadaşlar? Bakın şuraya.
Manyak gibi görünüyor. Acıkıyorum lan. Oğlum normal yap zorluğu. Adamlar hemen yürürken acıkıyor.
Uç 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 uç.
La.
İki tane sürü geliyor.
O normal mi lan?
La normal olmuyor.
Abi abi abi.
Dur.
Geldi geldi geldi.
Ya normal yap, normal. Böyle de çok fazla kolay oluyor.
Ne oluyor? Hayır.
Sen hayırdır?
Ben öldürdüm lan.
Yok la.
Normal normal budur yoksa böyle.
Oha! Bu.
Bu.
He. Yok diğeri.
Spider geliyordu, öldürmüş.
Spider öldü.
Bak abi öyledir bak. Nerededir o?
Abi sende nasıl?
Aha bende zorluk yok.
Abimde
Ey server benim.
Server senin ama bende de görünmesi lazım.
yürü. Abimde taşı yok.
Yok.
Var. Bir tane bir tane adamı vurdum. İçinden zincir set
Oo, bir, bir daha hazır çıktı. Yemin billah.
Onu bana veriyorsun.
Abi bana ver lo.
Vallahi suda arayın, daha hepsini alamadım.
Çekil.
Abi ben ne kadar ballı bir. Bende bir tane tek kafalık var.
Ben tamam sana.
Bana ver. Bana ver.
Abi pantolon falan daha suda. Kim aldı? Aldın mı?
Abi.
Aha.
Ender aldın mı?
Bana şey gelmiş.
Gövdelik.
Aynen.
İki tane geldi.
Gözdelik.
Gövde gövde.
<laughs> Gövde deyince aklıma ilk gelen gözde.
Bana hiçbir şey gelmez.
<laughs> Öldürdüm.
Peki gözlerinin ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Oo, bir arkanda. Ça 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 ça
He mane. Vur la onu.
Ça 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 nedir?
ça ça ça.
Arkanda arkanda arkanda.
Creeper, Creeper.
Oğlum evin yanından uzaklaştı.
Creeper yanın evinden uzaklaş. Dur. Dur dur sen karışma o Creeper'a.
Dur ben geliyorum. Evin yanından uzaklaş. Lan siktir.
La kaç kaç. Aa, mağaraya düştüm.
Abi üç canım kaldı lan.
Abi mağaraya düştüm.
La Ferit ne kadar aptalsın la.
Ne yaptın?
Creeper'ı görüyor. Gel gel sende zırh olabilir. Gel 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 gel.
Abi nerede? Ha. Abi bunlar niye yanmıyor?
Abi. Ne bileyim abicim.
Niye çıktın Ferit?
İki dakika la.
Lag mı vardı?
He he.
Ben de inşallah.
Ne olmuş pis olmuş.
Aha iskeleton. Abi bu iskelet.
Skeleton saldırı.
Size bir şey diyeyim. İskeleton size ok attığında direkt
Öldüm.
Oo!
aha atıldım.
Kim vurdu? Hangi beyinsiz vurdu? Çünkü
Vallahi ben değil.
Atıldın la, ben de değil.
Öldün diye atıldım.
yanlışlıkla çaktım.
Hadi.
Ben de atıldım. Ben ölmedim.
Yo yo. Oha nerede doğdun lan?
Hangi? E çünkü Ferit Bey bizi
Nerede doğdun lan?
Abi ölüyorum ölüyorum.
öldürdü.
Bir şey olmaz, her şeyini verelim.
Ferit Bey bizi öldürdü. Her şeyimi ver, vereceksin zaten.
Arkadaşlar pardon.
Tamam zaten.
Arkadaşlar pardon e, yanlışlıkla elimdeydi.
Ferit.
Ferit Tok Efendi. Yani bizi öldürdü.
Hı.
Ondan.
Oğlum korkuyorum bana söyleyeceksin ya.
Nerede başladın bunlar?
E, arkadaşlar bu, e, belki Minecraft'ta yeni başlayanlar vardır.
Gel bizim evde chest'e koyacağım.
Şu e, spider gözünü yemeyin, zehirli ölüyorsunuz.
Evet.
O, o gün yemeği denemiştim demiştim. Zombi eti artık e, bize bir şey yapmıyorsa bu da yapmaz.
Abi gel chest'e koyacağım ha. Vurma.
Yedim, öldüm lan.
Neredesin? Heh, chest'e koy.
Gel eve.
Eve git.
Abi ben acı açlıktan öleceğim. Bir de bu zombiler yanmıyor.
Abi zombi eti ye.
Zombiler yanmıyor.
Aldım.
Bu zombiler yanmıyor.
Aldım. Kalkanlarımı ver.
Aha set oldu. Kalkı şeyi varmış, zırhı.
Hadi. Hani setimin gövdeliğini vermedi.
He bu.
Ali bak.
Bir şeyler daha olmalı lazım.
Oo nasıl oldu lan öyle?
Ne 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 ne.
<laughs> Aha.
Ha, abi keşke bana da. Bana gövdelik ver.
Ve gel gel sana kafa vereceğim.
He gövdelik bir de kafalık zaten var.
Al. Bana zombi eti veren.
Bende var.
Abimde bir sürü var.
Bende normal domuz eti de var.
Al. Ver.
Neyse ben sana zombi eti vereyim.
Yaptım.
Zombi eti. Zombi eti iki dakikada şuraya yine götürüyor.
Hı.
Evet.
Neyse ye.
Acıksam söylerim. Çok, çok acıksam böyle zehirlenmiyorum ha.
Ha.
Zombi etinden dolayı.
Ben fullüm. Ya hemen akşam olmasını istiyorum.
Evet.
Aynen ne şey yaptık.
Neyse ne, neyse ne yapalım?
Omba, zombilerin zırhları görünmüyor.
on iki dakika, on iki dakika. Evet.
Arkadaşlar on üç dakika olsa kapatacağız videoyu. Değil.
Evet.
Evet.
Aha benimki.
Bu da bunu da kim koymuş yani?
Arkadaşlar ben videoyu kapatacağım. on üç dakika oldu.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takipte kalın.
Videoyu da paylaşın. Güle güle.
Beğendiyseniz like'a basın. Beğenmediyseniz yine like'a basın. Videoyu beğenin.
Sen bitir, ben de bitireyim.
Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdi ben de videoyu bitireceğim. Abone olun, like atın, videomuzu paylaşın. Eğer videoyu sevdiyseniz e, like atın tabi. E, yorumlarınızı e, teker teker okuyorum. Bay bay, takipte kalın.
Abi yemeğim var.